D sırası burası değil mi ya?
Ben kimi öptüm şimdi? Kokusu çok değişik. Yabani çiçekler gibi.
İyi.
Hop. Buradayız. Neredeyiz? Bak senin odandayız. Sen, ben. Geldik. Anlat bakayım.
Ee, kızım, aşık mı oldum ben ya? Yani bu aşk gibi bir şey mi? Aşk değilse ne o zaman bu? Ben ne yaşıyorum şu an?
Ben de bilmiyorum ki yani. Bende bunun yanıtı yok. <gasps> Ya bir şey diyeceğim. Bence buna bizim bir lakap falan bulmamız lazım. Ne diyebiliriz? İri yarı dedin, e dedin sakallı falan. <laughs> Temel Reis'te kaba sakal vardı. Kaba sakal değil. <laughs>
Dur düşüneyim. Albatros olsun.
Ne?
İsmi diyorum Albatros olsun.
Gerçekten ana bellekten yine muhteşem bir kelimeyle karşımızdasın. <laughs> Ya albatros ne demek ya?
Bu kuş işte. Galapagos'ta da görebileceğin okyanuslar boyunca uzun uzun süzülen çok güzel bir kuş. Hayatının yüzde doksanını uçarak geçirir. Çok güzel, devasa, kocaman kanatları vardır. Çok uzun süre kanat çırpmadan havada süzülebilir. Saatlerce, günlerce değil, yıllarca uçar. Çok güzel bir kuş.
Sadece beslenmek ve üremek için Galapagos'a uğrar. Ayrıca tek eşlidir. Kendine sadece bir tane eş seçer ve ömrü boyunca o eşle yaşar. Uçar göçer. Öyle yaşar gider. Güliz, sen Can Bey'in patron olacağını nereden biliyorsun mesela? Nereden çıkardın?
Tatlım çünkü işi olmadıkça ajansa asla gelmez ve sabahın bu saatinde.
Bir şey söyleyeceğim. Bence Can Bey sizin anlattığınıza göre çok ukala, kendini beğenmiş biri. Zaten patron tayfası hep böyle olmuyor mu? Canı sıkılıyor, timsahlarla oynuyor. Ay, canı sıkılıyor, aslanları besliyor. Ay, şirketim var biraz şirkette takılayım, patronluk taslayayım diyor. Hayat onlara güzel biliyor musun aslında? Benim karnım acıktı, siz aç mısınız? E, hayır desenize o zaman. E, neyse, nerede kalmıştım? Kim ki? Can Bey kim? Ben tanımıyorum mesela. Buranın patronu ama bir kere görmedim. Ya ben de burada çalışanım. Getir götür elemanıyım ama önemli değil. Sonuçta hepimiz insanız değil mi? Birbirimizden farklı değiliz.
Sus.
Tam arkamda değil mi şu anda?
Adın ne senin?
Sanem.
Sanem.
Benim adım Sanem. Sanem.
E, öbürü de diyebilirsiniz.
Gereksiz şeyler yapma.
Ortam yumuşasın diye ben şey yap.
Beş dakika sonra herkes toplantıya.
Beş.
Can Bey niye böyle ağır ağır yürüyor ki?
Öyle yürümüyor ki. Ay bugün de fazla mı yakışıklı ne? Böyle mavi mavi.
Neden yakışıklı erkekler hep kötü oluyor?
Bunu seninle ayrıca konuşalım.
Buraya doğru mu geliyor? Evet, evet.
Sanem, son üç aydır hazırladığımız kampanya dosyalarını odama getirir misin lütfen?
E, tamam, pardon ama sizin odanız hangisi Can Bey?
Şurası babamın odası.
Tamam, hemen getiriyorum.
Sen dosyaları bırak, geliyorum ben. Getirdin mi? Yavaş.
Ay ama korkuttunuz beni. İnsan bir ses verir yani içeri girerken.
Bunlar ne?
Hobi.
Hobi. Ahmet ve Mete. Hobi. Değişik. Senden bulaştı.
Ee, şey, e, ben çıkabilir miyim?
Ee, tabii. Çıkman zaten daha sağlıklı olur.
Alo.
Açık.
Ee, Can Bey, ben size yardım etmeye geldim.
Yardıma mı geldin? Ne yapacaksın? Camları mı sileceksin?
Yok, dosyaların tozunu alacağım. Şimdi sonradan fark ettim onu da tişörtünüz de beyaz. Hiç üstünüz kirlenmesin, tozunu alayım.
İyi bakalım, temizle.
Bu arada başka bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin. Benim vaktim bol.
Ya var aslında. Şurada bir dosya vardı. Bir saniye. Evet, buydu galiba. Bunun fotokopisini çekebilir misin? Çok makbule geçer.
Çekerim. Çekemem fotokopi.
Çekemezsin fotokopi. Neden?
Fotokopi çekmeyi bilmiyorum çünkü. Ee, siz benimle gelseniz, bana öğretseniz olur mu?
Hmm. Ya benim daha iyi bir fikrim var. Güliz'e söylesen, o gösterse sana.
Ay şimdi benim daha da iyi bir fikrim var. Ee, bence siz benimle gelin, burada hiç durmayın. Ee, bana gösterirsiniz çünkü Gülüz Hanım'a söylersem ben bu durumu benimle dalga geçer. Zaten herkes benimle dalga geçiyor. Ee, ne olur siz öğretin bana.
Olur, olur. İlla ben diyorsun yani. Hadi gidelim.
Geçelim.
Göster bakayım kim dalga geçiyor seninle.
Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Evet. Bir tane belgeyi alıyoruz. Sol tarafa bu şekilde yerleştiriyoruz, kapatıyoruz. A dört var mı diye bakıyoruz. Burada yok. O yüzden buradan gelip boş kağıtları alıyoruz. Şimdi OK tuşuna basıyoruz. Sonra buraya tekrar OK. Başlat. Basit. Halledersin değil mi herhalde devamını?
Tabii.
Görüşürüz.
Her gün yeni bir umut, tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş, sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
Ne yapıyorsun bakayım sen? O koku. Aynı koku.
Ödümü kopardınız. Ne işiniz var burada?
Sen bir bekle burada. Geliyorum hemen. Müziği kapat. Bir saniye. Bekle geliyorum. Yani bu ne saçma bir soru. Asıl senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Ay, ya bir şey unutulmuş.
Ha?
Ee, yani unutmuşum. Size şimdi açıklayamam bunu. Ben en iyisi gideyim.
Ya bir dakika, bir dakika hiçbir yere gidemezsin. Sen bu eve nasıl girdin?
Emre Bey, Emre Bey verdi anahtarı.
Emre. Niye?
Ay, niyeyse niye ya? Size hesap mı vereceğim?
Yani.
Vereceğim tabii. Patronumsunuz sonuçta ama... Ne olur üstüme gelmeyin şimdi.
Sanem, mantıklı bir cümle kuracak mısın? Ha? Neden buradasın? Gecenin bu saatinde neden evimdesin? Anlatır mısın lütfen?
Emre Bey ben size... Ay, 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 çok özür dilerim Emre Bey. Emre Bey'in ceketine kahve döküldü. Ben de kuru temizlemeye götürdüm ceketi ama çantayı falan unutmuşum. İçinde eşyam vardı. Yani ceketin cebinde kaldı, orada kalmış. Ee, evdedir herhalde ceket. Şimdi ona bak bakacaktım.
Yani Emre'nin ceketinin cebinde sana ait bir şey var, öyle mi? Doğru mu?
Evet doğru, benim o.
Yani Emre'den anahtarı alıp o yokken evine gelecek kadar ve yarını bekleyemeyecek kadar önemli. O derece.
Evet, alabilir miyim?
Tamam gel bakalım beraber. Gel.
Ne dedin kızım sen? Başka yalan mı bulamadın? Ne koydu Emre Bey acaba cebine? Ya yoksa cebinde bir şey? Ya aldıysa? Ne yapacağım ben ya?
Bu mu?
Evet, sol iç cebinde.
Evet.
Bu mu? Nişanlın mı var? Ne oldu Sanem? Niye şoktasın?
Benim o. Yani benim için çok çok değerli. Vallahi kaybettim diyordum, patladı. Evet. Evet nişanlım var benim. O al, aldı zaten yüzüğü. Parmağıma benim bol gelince ben de küçültmek için yanıma aldım. Emre Bey'in ceketinin cebine koydum kaybetmeyeyim diye. Öyle unutmuşum içinde. Vallahi nişanlım gör, yani göremese çok üzülürdü. O zaman ben çok hızlı bir şekilde...
Sanem bekler misin bir dakika? Sanem beklesene, ne yapıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Ah! Bacağım! Ah! Bacağım!
Sanem odama gelir misin lütfen?
Gelmesem.
Sanem.
Güliz, şunları bir dolabıma koyarsın, tamam.
Tamam.
Otursana. Dün mü oldu bu?
Evet. Ama ben hallettim, pansuman falan yaptım biraz.
Belli halletmişsin. Mikrop kapacak bir de. Bekle burada. Nereye? Yine mi kaçıyorsun? Otur şuraya. Evet.
Ya hiç gerek yoktu aslında.
Bence gerek var çünkü iltihap kapmak üzere.
Acıyor mu?
Yani siz ne yaptığınızdan emin misiniz? Daha önce pansuman yaptınız mı?
Gittiğim yerde çoğunlukla hastanede olmuyor, doktor da. Kendi başımın çaresine kendim bakıyorum.
Anladım.
Tutar mısın?
Tabii.
Hazır mısın?
Evet.
Tabii öyle tut. Bastır.
Yani aslında hiç gerek yoktu. Ben e, ben çocukken çok düştüm. Yani kafamı falan vuruyordum. Bazen ekmek çiğneyip tutuyordum kafamda. Ne bileyim işte dizim üstüne falan düşüyordum, su çarpıyordum. Benim de kendime göre yöntemlerim var yani.
Şans eseri yaşıyorum diyorsun yani.
Evet.
Neyse, bitti pansuman.
Teşekkürler.
Bu ilk yardım çantası sende kalsın. Akşam yeniden pansuman yaparız.
Anlaştık.
Albatros listesi.
Ee, onu alabilir miyim?
Bu ne? Söylemezsen alamazsın.
O şey, e, galaya gelen e, sakallı erkekler listesi.
Ee,
Onu alabilir miyim?
birini mi arıyorsun?
Ee, evet, arıyorum.
Ha? Ee, bir şey soracağım. O gece ben de vardım o davette ve ben de sakallıyım. Neden yokum bu listede?
Çünkü siz spor giyinmiştiniz o yüzden. Lütfen artık alabilir miyim kağıdı?
Alabilirsin. Yüzük nerede?
Ee, unutmuşum.
Yani dün gece çok önemsiyordun da bugün unutmuşsun, enteresan.
Annemler, annemler bilmiyorlar nişanlandığımızı da. Biz kendi aramızda nişan yaptık. Ee, yakın zamanda da zaten söyleyeceğiz onlara.
Sanem bir şey soracağım.
Dün gece neden öyle davrandın?
Ama ben size neden geldiğimi söyledim.
Yok, ben neden geldiğini sormuyorum. Neden kaçtığını soruyorum.
Sizden korktum.
Benden neden?
Korktum çünkü evinizde olduğum için hırsız sanarsınız diye korktum. Bir de ben küçükken çamaşır ipi çalıyordum mahallede. E, beni yakalamışlardı işte, komiser dedi ki bir daha bir daha görmeyeyim dedi. E, ama şey e, çamaşır ipi çalarken değil yani hırsızlık yaparken o herhalde.
Sanem, mantıklı bir cümle kuracak mısın?
Hayır. Bazen mantık devreden çıkıyor. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ha, bu arada kovuldum mu?
Hayır.
İyi. Çalışmak işime gelir çünkü.